Aşıya e, şüpheyle bakıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Ya şüpheyle bakıyorum ne demek? Ben ahmak mıyım? Sorgulamayacak mıyım? Ya şuraya bak ya, de, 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 dese bundan alın iki üç ay evvel Sağlık Bakanı üçüncü şey, faz, üçüncü doz gerekli değil. Böyle bir bulgumuz yok. E şimdi bulgumuz var. Nereden bulgun var? Bilim üyelerini çalıştırdığın laboratuvar tahlillerinin sonucuna mı vardın? Ya D S Ö lez, şeyi, eşcinselliği meşrulaştıran Dünya Sağlık Örgütü onayladı. Avrupa bile illatnesi. Şimdi biliyor musunuz? Çin diyor ki benim aşımı vurmayan Avrupalıyı ben almam içeri.
E, Avrupa'da diyor ki Çin'i vuranı almayacağım.
Çin'i verdi almam.
Evet.
Niye? İktisadi savaş ya savaş. Bunu kör olan görür.
Hakikaten bilimsel bir şeyse eğer,
Ne bilimseli ya, ne bilimseli. Bilimsel bir de şey, Avrupa bilmem ne ilaç sanayi, Amerika mı? Ulan bunları zaten bir şey yapan, sermayelerini koyan bu şirketler zaten. Ve Türkiye'ye, ben yanılıyorsam bildiğim kadarıyla bu, bu şirketlerin hepsi lekeli ve kirli. Bunların ürettiği aşı ve ilaçlar, ilaçlar insanların ölümüne, hastalanmasına, e, sakat kalmasına neden olduğu için bu şirketler dünya kadar tazminat ödediler. Onun için bize bu malları satanlar diyorlar ki ha, bizi uluslararası mahkemelerde e, hak savunamazsınız ha. Devlet de diyor ki ya ben de diyor bak bak benim de aleyhime dava açamazsın. Ulan hayatın zehrettin bana ya. Sen kimsin ya? Devlet insan için vardır. Özgürlükleri korumak için vardır. Ulan sen intihara yasak götürebiliyor musun? Sana ne benim hayatımda?
e, gerçi zorlama tam yok ama dayatma var sanki.
Ya kardeşim hayatta bu. Daha nasıl yapacaksın yani? Başıma jandarma mı dikeceksin? Ne yapacaksın? Uçağa binemiyorum. Oraya gidemiyorum. Buraya gelemiyorum.